Bunlar katil, katil. Bunlar terörist. Bu teröristlere on dört Mayıs'ta gerekli dersi vermeye var mıyız?
Çete reisi kim? Tayyip Erdoğan.
Bunlar teröristlerle el ele, kol kola yol yürürler.
Hepiniz ailenin bütün fertleri dolar veririz ayrı ayrı. Tayyip abinin zaten birkaç yüz milyar doları var.
Miting meydanında beğenmediklerine terörist diyor, yıllardır iş tuttuğu ortakları ise onun yakası açılmadık sırlarını ifşa ediyor. Erdoğan'ın en yakınlarından Ali Yeşildağ, en büyük çete o diyor, hatta bakmayın pişkin pişkin kendini alkışlattığına, bu onun en büyük meziyetidir diye uyarıyor.
Tayyip abinin en büyük özelliği şudur. En büyük özelliği şudur. Sizin paranızı çalar, tamam mı? Size kendini alkışlatır. Bravo. Bak havaalanından bir milyar dolar indiriyor. Televizyona diyor ki, görüyor musunuz? üç milyar dolar, üç.
Türkiye nereden nereye?
Nereden nereye diyor. Tayyip Erdoğan dünyanın en büyük çetesini kurdu. Dünyanın en büyük çetesi.
Dörtlü çete. Kardeşlerim, bu fakir hiçbir zaman sultan olmanın gayreti içerisinde olmadı.
Ay sonunu nasıl getireceğini düşünen biz gerçek fakirler, bu fakire mi yoksa ifşaata mı inanalım şaşırdık. Peki ne oldu da yıllardır krizde yaşıyoruz, iki yakamız bir araya gelmiyor. Elbette ki bizden çıkan paralar milyar milyar birilerinin cebine giriyor. Çalışıyor mu tartışılır ama birileri anlaşılan güzel çalıyor.
Tayyip abiyle elli milyon dolarlık bir tahsilat yaptık. Hatta tahsilat değil, resmen adamın arsasına çöktük.
Türkiye'nin uçak gemisi de var.
yirmi bir yıllık iktidarın sonunda geldiğimiz nokta bu. Vatandaş evine ayda bir kilo et alamıyor ama yerli ve milli sosa bulanmış ihalelere de ses çıkaramıyor. O sırada yandaş iş adamlarının banka hesabı büyüyor. Erdoğan da ekranlarda adına Türkiye modeli dediği düşük faizli yüksek enflasyonlu modeli savunuyor.
Ya faiz lobisine çalışıyorsunuz ya, başka bir şey yok.
Biz de Türkiye modeli diyoruz. Türkiye modeliyle biz de dünyada örnek olacağız.
Türkiye ekonomi modeli denen sistem aslında Ali Yeşildağ'ın ifşaatıyla oldukça ilişkili. Konu ihaleler ve bunlara sağlanacak kaynak. Erdoğan'ın faiz inadının sebebi tam da bu.
Bu inatlaşma bakın bir iktisatçıyla Recep Tayyip Erdoğan inatlaşması değildir. Bu bir inatlaşma da değildir. Faizin düşük olmasının bizim göremediğimiz perde arkasında hesapları vardır. Ya inşaat sektörüyle ilgili bir boyutu vardır ya kendi varlıklarıyla ilgili bir boyutu vardır. O yüzden bir ısrar vardır.
on beş Mayıs sabahı Erdoğan kazanırsa şu an devam eden krizde yeni bir boyuta geçilecek. Ekonomi biliminin kitabını yazan Erdoğan Show vites yükselterek kaldığı yerden devam edecek.
Zira Erdoğan yeni ekonomi modelinden taviz verilmeyeceğini seçim beyannamesinde bir kere daha dile getirdi. Aynesi iştir kişinin söze bakılmaz.
Tam yetkilerle yönettiği beş yılda ekonomik olarak Türkiye'yi nasıl bir uçurumdan yuvarladığını e, görüyoruz Erdoğan'ın. Erdoğan eğer buna aynı yetkilerle bir beş yıllığına daha böyle bir yetki alırsa gerçekten e, sermaye kontrollerinin, sabit kur rejiminin, yüksek enflasyonun ve özel mülkiyetin tamamen ortadan kalktığı, yüksek enflasyon ve yüksek faiz sarmalında ekonominin giderek küçüldüğü bir beş yıl bizi bekliyor demek mümkün.
A K P'nin seçimi kazanması halinde yolsuzluk paralarını geri getirme sözü veren Kılıçdaroğlu seçmeni bir bardak soğuk su içecek. İhaleleri didik didik inceleyeceğiz diyenler umutlarını başka bahara bırakacak. Enflasyon altında ezilen halkın çilesi de katlandıkça katlanacak.
Gelin şimdi hep beraber on dört Mayıs'ta da bu yedili masayı gömelim.
Türkiye ekonomi modelinin devam etmesi Türkiye'nin faydasına mıdır? Hayır. Bu, bu model önümüzdeki yıllarda eğer Erdoğan iktidarda kalırsa halka çok hiç tahmin edilmeyecek kadar ağır bir bedel ödetecek. Acı reçeteyi herkes yudumlamak mecburiyetinde kalacak. Fakirlik daha da artacak. Orta sınıf tamamen ortadan kalkacak. Birinci el konut ya da sıfır kilometre araba almak artık hayal olmuştu. Eskiden kira öder gibi, kira öder gibi ev sahibi olmak sloganı vardı. Artık ev alır gibi kira ödeme dönemleri kalıcı bir hale gelecek. İstanbul'da ortalama ev kiraları belki yirmi bin liraya geçecek.
yirmi yıl bu ülkede başbakanlık yaptım, cumhurbaşkanlığı yaptım. Ama böyle bir safsata, böyle bir yalan, dolan, hile dünyanın hiçbir liderinde görmedim.